İnsan papillomavirüsü veya kısaltılmış adıyla H P V hem erkeklerde hem de kadınlarda genital organlarda kanser veya siğil yapabilir. H P V'nin birçok alt tipi tanımlanmıştır. Bunlardan H P V on altı ve H P V on sekiz genital kanserlerle en sık ilişkilendirilen tiplerdir. H P V'nin altı ve H P V'nin on bir alt tipi ise genellikle cinsel yolla bulaşan siğillerden sorumludur. İkili aşılar sadece H P V on altı ve on sekize yani kanser yapan alt türleri kapsamaktadır. H P V dörtlü aşının içerisinde ise hem kansere neden olan H P V on altı ve on sekiz hem de siğillere neden olan H P V altı ve on bir alt tipleri içeriğinde bulunmaktadır. H P V dokuzlu aşısı ise H P V on altı ve on sekiz, altı ve on bir dışında H P V'nin diğer kanser yapabilen alt türlerini de kapsa-, kapsamaktadır. Yani dolayısıyla dokuzlu aşı en geniş kapsamlı ve en iyi koruma sağlayan aşı olarak kullanılmaktadır. Uygulanma yaşı genellikle on bir on üç yaş aralığıdır. Cinsel aktivite dönemine geçmeden önce aşının yapılması önerilmektedir. Ama aşı dokuz yaşından itibaren de yapılabilmektedir. yirmi altı yaşından sonrasında e, özel durumlar dışında pek önerilmemektedir. Aynı zamanda gebeler için de bu aşı önerilmez. dokuz yaştan on beş yaşa kadar aşı yaptıracaksanız e, o zaman iki doz şeklinde uygulanır. on beş yaştan yirmi altı yaşa kadar süreçte aşı uygulayacaksanız da o zaman üç doz aşı yapılmaktadır. on bir on üç yaşlar arasında aşının yapılması etkinlik açısından en iyi yaş aralığıdır.